Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın, Muharrem ayı dolayısıyla kendi elleriyle vatandaşlara aşure ikram etti. beş bin kutu aşurenin dağıtıldığı ikramda vatandaşlar uzun kuyruk oluşturdu. Etkinliğe katılan Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın ve AK Parti İstanbul ikinci Bölge Milletvekili adayı Aziz Babuşçu kendi elleriyle vatandaşlara aşure ikram etti. Aşure için toplanan vatandaşlara toplam beş bin kutu aşure dağıtıldı. Başkan Aydın, Muharrem ayında milletvekilimiz Aziz Babuşçu ve mesai arkadaşlarımızla birlikte Zeytinburnulu hemşehrilerimize aşure dağıtıyoruz. Bizim için geleneksel hale gelen aşure dağıtımı ilerleyen günlerde de devam edecektir. Bu kültürümüzü yaşatmaya devam edeceğiz dedi.
Milletvekilimiz Aziz Babuşçu ve mesai arkadaşlarımızla birlikte aşure ikramında bulunuyoruz. Bizim için geleneksel oldu aslında ve devam edecek. Zaten e, hafta başı başladı, devam ediyor. Yine önümüzdeki hafta devam ettireceğiz. Bu kültürümüzün güzelliklerinden bir tanesi. E, hemşehrilerimizin ilgisi de oldukça iyi. Onlara da teşekkür ediyoruz. İkramlarımızı geri çevirmedikleri için.